Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğiz. Videolarda da PES var gördüğünüz gibi. Öncelikle arkadaşlar, dün attığım video Brawl Stars videosuydu. Bugün de PES atmayı düşündüm. Şimdi evet, maç atacağız. Arkadaşlar, kadromu size göstereyim. Böyle yedeklerde böyle. Bakın. Ben şu taktiği deniyorum. Mesela arkadaşlar, Haaland yerine ikinci yarı falan değişiklik yaptım. Bu Ronaldo'yu da Barella'nın ikisinden birisini koyuyorum. Şu Jamal yerine de Chiesa'yla Son Heung-min'in ikisinden birisini koyuyorum. Messi'nin yerine şu, bunun adı ne bilmiyorum. Bakayım hemen. Diaba'yla neydi? Griezmann'ı koyuyorum. Şu De Bruyne yerine Neymar'ı koyuyorum. Şu Enzo Fernandez'i de şuraya koyuyorum Rodri'nin yerine. Neymar'ı De Bruyne yerine, Valverde'yi de şu Odegaard yerine koyuyorum. Stoperlerde bazen şu Theo değiştirmiyorum. Theo hep kalıyor. Ya Van Dijk'i değiştiririm ya da Beckenbauer'ı değiştiririm bazen. Kalede böyle bir kadroya kale hiç yakışmadı yani. Kale gelmesini bekliyorum da kale de gelmiyor ki. Arkadaşlar, hemen maçımıza geçelim. Olmadı. Neyse, bir şey olmaz. Hemen bakalım etkinlik Z'ye karşı. Arkadaşlar, bu arada ben biraz kötü oynayabilirim. O kadar çok iyi oynayamıyorum. Bunu tamamlamamışım. Maç ayarları. En oyuncu. Süper Yıldız'ı zorluyorum arkadaşlar. O bazen beni yeniyor. Ben onu bazen yeniyorum. Ama en oyuncuyu yeniyorum. Şimdi sizlerle hemen maça geçelim. Bu arada Barcelona geldi arkadaşlar. Bakalım. Karşı takım kadrosu. Bu bizim kadro. Arkadaşlar, sizin karakter gücünüz kaç? Yorumlara yazın. Benim 3102 gördüğünüz gibi. Diziliş 3 2 1 4 kullanıyorum ben arkadaşlar. Şöyle bir santraforla uyuşmadı. Ses açayım. Kaleciyi açtım. Gol yedik. Yemedik. Allah'ım bir arkadaşlar, maç başı bence şu birinci, çünkü öyle daha iyi. Tutuyor. Arkadaşlar, biraz kasabilir tablet. Tabletten oynuyorum orada ben.
Arkadaşlar PUBG'yi ben bazen tek atarım ya da genellikle kuzenimle atarım. Hesabım ya PUBG. Eskiden oynadığımız için. Gol atamadım. Messi. Messi. O nasıl orta Messi. Aa, tutamadı. Mal Cancelo. Cancelo. Ama şöyle tik taka olmadı. Galatasaray Fenerbahçe maçında Fenerbahçe bizi yendi ya. Ben Galatasaraylıyım bu arada. Ama şampiyon Allah'ın izniyle biz. Konya Messi. Ankara Messi Kara. Allah Allah, gol zannettim ya. Ama Messi iyi dribling yaptı arkadaşlar. Hemen bakalım. Yok göster. Vuruşu gösteriyor. Arkadaşlar bu arada ben attığım videoyu izledim. Sesimiz biraz gitmiş Emir'le. Onu düzeltmeye çalışacağım. Kaleye ver şöyle direkt. Şuna, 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 şuna. Koş koş koş. Tiyo öyle olmaz. Tiyo öyle olmaz. Tam vuracaktım arkadaşlar. Pas attı ya. Power. Uf, güzel çalım attı. Gol. Olamaz ya. Hayır. Niye böyle oldu ya? Ya. Hemen. Haaland da hiç koşamıyor ya. Bitiriciliği güzel. Arkadaşlar bu arada Haaland ve Mbappe mi? Bana kalırsa Mbappe.
Veremedik ya. Ve maç bitiyor. Topu alayım. Alayım ben topu. Topu alabilir miyim? Ben pas. Böyle hakem olur mu ya? Değişiklik yapmamıza gerek yok. Direkt geçelim. Dakika 70'lerde ben değişiklik yapıyorum. İnşallah yenilmeyiz ya. Oynasana ya. Vallahi sinir ediyor bunlar ya. Beckenbauer. Faul yani bence de. Alalım topu. Arkadaşlar ben dediğim gibi kasma olabilir, kusura bakmayın. Da o ya. Arkadaşlar ben bu maça geri döneceğim. Gol sevincini yaptım. Ben bu maça geri döneceğim. Arkadaşlar bu arada arkadaşımla VS'ler gelebilir. Emir Bro PES oynamıyor. O Brawl Stars oynuyor. Şöyle. Olmadı. Oynayacak onu. Bas bas bas. Kalk kalk. Ya her Theo ya, ne yapıyorsun Theo Hernandez. Alan taraftarlara top atıyor. Ah, bir gol daha geliyor galiba. Hadi lan çık oradan. Arkadaşlar bir gol gelse devamlı gelecek de. Bir gol gelmiyor ki, bir gol. O bir goller var ya, bir goller. Bak mesela bak. Arkadaşlar bu arada ben yakın takiple oynuyorum yani daha iyi, size de tavsiye ederim. Deparlı oynayanlar da var ama bana kalırsa yakın takip daha güzel. Uzanıp aldı gördünüz değil mi arkadaşlar? Şöyle. Uy! Al benden o kadar. Lewandowski'ye cevap verdi arkadaşlar. Tam da kalenin önünde.
Ama güzel attım arkadaşlar ya. Baksanıza. Topu aldım o ile. Pasımı verdim ara pas. Direkt gelişine şöyle zınk. Çok güzeldi arkadaşlar gol. Gol. Dakika 73 çevirebilir miyiz acaba? Bir dakika var mı acaba? Şöyle topu aldık. Şimdi. Haaland. Haaland. Toya. Orada açamadı korner. Kornerde benim bir taktiğim var arkadaşlar. Onu yapamıyorum ama ben yeni buldum. Bakın şimdi arkadaşlar. Şunu şöyle atıyoruz. Ona zaten gidiyor, power'la vuruyoruz. Daha çok güzel. Yakın oynayacak. Şunu tutayım. Onu da tutmayı bildim. Şuna basayım. O sağdaki boş kaldı. Onu oynayacak. O da ileridekini oynayacak. Şimdi ben o topu alayım. Ya Messi. Ya Messi. Ben değişiklik yapmadım. Değil, oyunun yüzünden. Abi. Üçüncü gol yedik. Bu maç bitti. Kaybettik. Hocam ya. Oyuncu koşmuyor mu? Koş Messi. Messi koşsana be. Takımda bir tek Messi koşmuyor. Beni çıldırtıyor. Ya bak. Bu oyundan buradan bir güzel şut. Bu her şeyi tutuyor ya. Neyse bir kafa golü gelir ya. Evet, kornerimiz geldi. Buradan şimdi De Bruyne biraz kötü oldu ama. Bak yerden verdi, olmadı. Böyle hocam. Hocam bu maçı ah alacağız. Bu maçı ah alacağız. Ama güzel attım bunu da. Yerden şöyle power verdim. Ara pası gömdüm. Kayarak Jamal attı golü. Bu golümüz de böyleydi. Adam santrayı başlatacak, bitecek. Tüp be. Neyse 3-2. Bir maç daha girelim arkadaşlar. Maç daha iyi gider. Evet.
Arkadaşlar burada ben biraz futbol parası biriktirip maçta şey yapacağım. Neydi onun ismi? Kutu açılımı. Haftanın takımı falan geldi mi onları açarım. 3 hakkımız var zaten onlarla. Bu arada arkadaşlar Messi paketi gelip gitti ya. Çok güzeldi. 105'lik falan vardı, 106'lık. O paket içinde 105'lik Arjantin'i. Hatta Real Madrid'de bir maç yaptıktan sonra Ramos'la tartışıyorlardı ya arkadaşlar. Kimin o? O maçtaki Arjantinli Messi. O Messi bu Messi işte. Kimin o? Diyen Messi. Bizdeki de Türk lokumu Messi. Cahilliğe bakın ya. Türk lokumu yapmışlar. Messi lokum mu? Peki parasızlık işte. Beleş Messi'lere yol açıyor. Numarası geldi de. Vardı arkadaşlar, oradan şut çektim ya. Oradan atmışlığım var. Van Dijk'i vurdu ama kaleci. Ama kaleci de iyi tuttu. Oradan. Arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğim. İnşallah gol olur. Evet. Acaba düşünüyor musunuz? Ya da düşündüğünü söyleyeyim. Şöyle. Yok bu değil de pardon arkadaşlar. Yaptı ortayı. Oğlum yeter artık ya. Şu şeyi yapalım. Şöyle. Bakın istediğimi yapamıyorum ya. Nasıl bu? Unuttum. Bir dakika arkadaşlar. Oyuncu yapmak zorundayım. Arkadaşlar düşünüyorum da. Arkadaşlar şu finaller bitsin yaptığımda girelim. Bunda iki video atacağım.
Messi, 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 Messi. Kaptanın Messi, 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 Rodri. Ne? Jamal Musiala adam ne yaptı? Kale uzaklaşıyor. Ne bu? Oha. İlk defa. Koşun. Koşun koşun koşun. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Hayır ama. Arkadaşlar bu arada adımı göstereceğim. İsterseniz ekleyin, birlikte PES vs atalım. Messi olmadı Messi. Yeter artık Messi. Ya ver lan şu topu. Kornere çıkardık mal gibi arkadaşlar. Acaba PUBG videosu çeksem mi çekmesem mi diye düşünüyorum da arkadaşlar akşam. Bilmiyorum ya. Çok da çekesim yok da. Bir deneyeceğim bugün. Aga hadi ya yeter. Koş koş koş. Koş koş. Bak oyna. Ama öyle oynamayacak ya. Aa gol atmışız. Hadi be. Hadi be. Neyse. Hadi. Hemen bakalım. Değişikliği lazım mı? Hadi. Birazcık falan değil. Hemen şöyle şimdi. Geçelim. Bu ne lan? Lan bandak. Çekeyim. Bir anda şöyle. Hadi be. Direği gördünüz mü arkadaşlar? Direği göstermedi. Direği göstermedi arkadaşlar. Lan topu. Kıyar.
Yeter yeter. Vallahi yeter. Top aynı yerde dönüp dönüp duruyor. Adama yaptığım müdahaleyi gördünüz mü arkadaşlar? Penaltı vermedi hakem. Of. 2 dakika. Hemen şöyle bekleyin ya. 2 dakika. Geldim arkadaşlar. Bir şey istedi annem. Ve gol! O kadar saçma bir gol attım ki arkadaşlar. Çok saçma. Bakın şimdi arkadaşlar. Golün saçmalığına bakın. Fake attım kaleci hocam. Fake attım. Çok güzel. Şöyle vuracakmış gibi yaptım, hemen çektim de. Şöyle baskı. Verdik Haaland'a, zıbandık biraz. Oo, gol sevinci Haaland'ın neydi? He, buydu. Evet arkadaşlar, ikinci gol de geldi hemen ardından. Gol. Arkadaşlar bu arada Arda Güler çok güzel yargı da atıyor Real Madrid'de. Gol izlediniz mi bilmiyorum ama şöyle bir kaleciyi aşırtarak gol diyecektim, olmadı. Ne kadar malum ya. Neyse, yeniyoruz zaten. Çok zıbandım çok. Daha yenildik dağlara. After 7 to Vini. Şimdi kafa indirmedik. Şaka gibi bir kayırma geldi. Adamı kendisi aldı. Messi. İki kişi arasından sıyrılıp geçemedi Messi. Şimdi top bir daha Messi'ye gelemedi. Şimdi hocam. Adam beleş aldı yine ya. Top bir daha Messi'de. Messi bir daha kaptırıyor. Top bir daha Messi'de. Messi diyor bu sefer Messi yeter artık Messi. Konuş bir şey bile olmuyor. Tabi var bizden olsun. Nasıl hocam onlardan ya? Hoca şikeci ya. Tam bir Arda kardeşler. Bak al o topu.
Ya. Şöyle sağlamdan bir olur ya. Buradan da bir tane kayak adama. Arkadaşlar çok iyi kayıyorum bu arada. Yani öyle bakmayın. Ya benden top alırsın. Odegaard. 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 3 2-0 kazandık arkadaşlar. Buna gelelim bakalım 30 bin cip veriyor. Ne yapabiliriz onunla? Bakalım güzel bir şey var mı? Hadi. 1000 antrenman parası. Çocuk iyi. Aa, 10.000 DP veriyor. Evet. Şuradan da alalım. Gelen kutusundan mesajlardan. Arkadaşlar bu arada size DP'mi göstereceğim. O kadar çok biriktirdim ki. Sadece Beckenbauer'a bastım, o kadar. Bakın arkadaşlar, şimdi Neymar'a dokunuyorum. Dokunamıyorum. Seviye antrenmanı. 15 tane 10 binlik DP. 22 tane 4 binlik DP. 44 tane de 1000 DP. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu videoda 20 dakikalarda bir şey oldu. Burada videoda PES çektik iki maç. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.